Arkadaşlar bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Oyunun adını açıklama kısmına koyacağım. Bir dakika. Takıldı arkadaşlar. O Offroad Outlaws. Outlast benim bildiğim korku oyunu ama. Bakın bu benim arabam. Demir iskeletli. Demir iskeletin dışına döşedim şimdi. Arabanın sağlamlığı artıyor. Önüne bir de kancı falan ekledim arkadaşlar. Galiba 20 yok. 8000'e mi ne patlamıştı. Araba arkadaşlar bakın bu çok güzel. Bakın lastiklerim benim bu. Ama bu lastik ne bileyim dişsiz ya, dişi var da çok kötü arkadaşlar. Beğenmedim. Arkadaşlar neydi, ses geliyorsa kusura bakmayın. Şöyle de yok. Yok ya, kötü. Bakın şuraya 4x4 sticker'ı yapıştırdım. Bir multiye girelim. Arkadaşlar oyun çok ama çok güzel. Benim eski tabletimde vardı, onda Ford Ranger vardı galiba. Bu Ford Ranger değil. Ama bu daha güzel. Oha, ne yapıyorlar orada? Oha. Çıkmaz belki. Aynen çıkmıyor. 4x4 modunu alalım. Şu, bakın 4x4 ancak çıkıyordu. Türk bayrağı şey yaptık. Döşedik. De bu niye çıkmıyor ya? Oyunda niyeyse herkes Amerikan bayrağı düşüyor herhalde. Çok az kişi indirmiş, Türk olan indirmiş. Oh yeah. Türkiye'nin gücü. Bakın şu halatı şöyle kullanabiliyorsunuz. Biriyle arkadaşlar yarışmıştım. Onda canavar kamyon otobüsü vardı, yendim. Canavar kamyon otobüsü yenince o ne lan? Oha, ATV mi var oyunda? Da iğrenç Amerikan bayraklı. Türk bayrağını gördüm. En iyisi ben bunu zaten beleş yapıştırayım dedim. Ve çok güzel duruyor. Arabaya farklı bir hava kattı. 4x4 offroad. Bakın ya dalgalanıyor. Ben bir girsem olmaz mı? Ya tamam lan.
Oha. Bakın onun şu araba var ya çeken. Onun otobüs halini arkadaşlar ben yendim. Farkımız kardeş. Üstümüzden geçebilirsin ama. Oha, nasıl geçiyor araba adam. Bak şunu inşallah çekebilirim arkadaşlar. Çekebilirim. Niye arkada küçük bir yer var? Bir dakika. Çek. Hı. Ya ben de çektiğimizi sandım ya. Ama neyse. Oha, o ne ya? Adamlar neler nelerle geziyor da bizim sağlamlığımız kırılıyor. Bence arkadaşlar bu dağ arabası çok güzel. Ben çok beğendim. Ya hayır ya. Allah'ım inşallah kirlenmez. Oha, hiç kirlenmedi. Önüne gelen niye benim? Şu an şu manyak bir şey ya. Bakın şu tam. Ya onu sen bana ver, ben onun kralını yaparım. Ya demir iskelet tamam aynı olur da. Ya ben seni jip zannetmiştim ya. Motorlar da var arkadaşlar oyunda. Bakın mesela motor bir tane gördük. Bu değil. Bu. Ezelim seni. Sen ezilmiyor musun? Çekelim de çekilmiyormuş. Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Şu anda arkadan çekiş iptal. Önden çekiş de güçsüzlendirdi. 4x4 aktarma organında ama yine yaptım. Bak yine kirlendi ya. Oyunda arkadaşlar en gıcık olduğum şey şu kirlenme.
Oha, şurayı var ya oyunun son arabasıyla bile geçemez. Bakın bu low gear, yani yavaş düz tırmanma modu ise bu hem tırmanma hem de hız. Ara gaz veremiyoruz. O ne? Acaba. Evet arkadaşlar, bir dakika. Ha, ben bağlamışım. O bağlamış bana da ben seni çekerim kardeş. Ben de onu bağlasam diyeceğim ya. Bakın çekersem arkadaşlar kanala like atın, abone. Ben çekersem onu her türlü çekerim de yine. Bakın tırmandık ya. Şimdi geber. Ya sen niye bana bağladın? Vallahi ben oyunun adı yazıyor. Bakın ya şu arabanın bir karizması yeter ya. Drone mu var lan? Şu 6x6 araba varmış da. Hı. Arabalar. Bak bu güzelmiş ha. Bakın işte şunun ya 6x6 değil de bir dakika lan. Hadi gelsene. Sarı hani okul otobüsleri olur ya. Canavar kamyon halleri. Bu güzel ha. Ve yemin ediyorum bu çok güzelmiş. Tam böyle dağ arabası. Oyunun ikinci mi üçüncü mü ne arabasıymış bu? Bakın şuradan işte modifiye edebiliyoruz. Işık ekleyemiyor mu ya? Yana şey de mi ekleyebiliyorsun? Bu güzel de 500 lira. Kardeşim ne yaptın ya? Da bu çok güzel ya. 1000 lira girer. Bak şu da çok güzel. Of of. Oha, pompalı koyuyorsun arkaya.
Tam avcı arabası olmadı mı bu? Bakın ya, şu tam dağ arabası değil mi şu an bu? Zaten dağ arabasıydı da neyse. Bir dakika. Photoshop. Bir de ya ne bileyim, Türk bayrağı Star Wars'ta da yere birazcık sanki çok yaklaşmış. O yüzden bir Türk bayrağını yerden yükseltelim. Azerbaycan bayrağı da yapacağız arkadaşlar. Azerbaycan. Çok yerden. İkinci bayrak. Ya bu ne ya? Azerbaycan arıyorum. Azerbaycan, Beycan. Şu muydu Azerbaycan? Bir dakika. Onların bayrağında aha bu. Tamamdır. Bunu da mı şey yapsam? Şarj bitiyor arkadaşlar. Bir dakika hemen şarja takayım. Arkadaşlar neydi? Oyun 10 üzerinden 9 yani verilir. Bir dakika, birazcık karmaşık oldu da şunu şöyle birazcık daha mı yükseltsek? Tamam. Hı. Çok güzel oldu ya. Tam şey değil mi? Bir dakika, arabayı da eğer şey yaparsak. İlk defa renkleniyorum arkadaşlar, ciddiyim. Şöyle mi yapsak diyeceğim. De değil, iyi de. Şurada rengin açıklığı yok. Film. Cam filmi de yok ya. Cam filmine gerek yok. Demin böyle hırsız arabaları oluyor, hırsız jipleri. <gasps> Azerbaycan. Bayrağını şey unuttuk arkadaşlar ya. Allah beni ne yapmasın.
Tamam. Eşit boyutta olmasını istiyorum. Uçuyor ya. Tamam arkadaşlar. Oha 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 oha. Manyak şeyler var. Baksana şunu ben isterim arkadaşlar cidden. Ya ben nasıl yapacağım ya? Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada bay bay ya.